Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü sorumuzla, sorumuzun çözümüyle karşınızdayız. Tabii kaldırma kuvveti e, çok hataya düşülen konulardan biri, özellikle böyle bir soruyu seçtim. E, denemelerimizin T Y T birin çözümünde de, T Y T bir denememizde de bu tarz bir soru var. Şimdi ne diyor arkadaşlar burada? Bir öğrenciye havuzda yüzerken etki eden kaldırma kuvvetinin büyüklüğü F bir, denizde yüzerken etki eden kaldırma kuvvetinin büyüklüğü F iki kadarmış. Biz şunu biliyoruz. Yüzen bir cismin ya da bir yüzücünün yüzebilmesi için etki eden kaldırma kuvveti cismin ağırlığına ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Dolayısıyla burada deniz suyunda ya da havuz suyunda yüzmesinin bir farkı yok. İki durumda da yüzdüğü için cisme etki eden kaldırma kuvvetleri ne olacak? Birbirine eşit olacak. Peki üçüncü ifadeye bakıyorum. Havuz suyunun öz kütlesi D havuz diyelim. Deniz suyundan daha küçük olduğu için deniz suyundan daha küçük olduğu için kaldırma kuvveti de V batan çarpı D sıvı çarpı G'ye eşittir. E, sıvının öz kütlesi azalacağından dolayı ne olması gerekiyor? Batan hacmin artması gerekiyor ki ya da yüzücünün vücudunun batan kısmının artması gerekiyor ki denge sağlanabilsin. Dolayısıyla cevap burada ne olur arkadaşlar? bir ve üç olur. Bugünkü sorumuzun cevabı da böylece vermiş olduk.